Merhaba sayın seyirciler, hayırlı Ramazanlar, bereketli Ramazanlar dilerim herkese. Tabii bugün konumuz Ramazan nasihatleri, ilaçlarla ilgili tabii ki de hastaların ilaçları vardı. Her zaman kullanırlar özünü. Müzmin hastalıklar, kronik hastalıklar e, illaki ilaçların kullanmaları lazım. Hiçbir şekilde ilaçları kendi kendilerine kesmek ya da kullanmamak e, niyeti yapmasınlar. Çünkü e, bu çok tehlikeli konulara yol açabilir. Birinci konumuz e, tiroid hastalığı, yani bizim gudde dediğimiz o hastalık çok önemlidir, ilacı aynı zamanda alması lazım. Yani bir gün saat dokuzda alırsak ertesi gün dokuzda almamız lazım. İlaç güzel bir şekilde etkisini versin. Burada aç karnına e, almamız lazım bildiğiniz üzere. En iyi vakitte bence sühürden yarım saat önce kullanmamız lazım. Sonra da yemek yiyebiliriz ya da bir saat önce, çok önemlidir. Aynı zamanda her gün e, bir münebbih kurup aynı zamanda alarm kurup onu yapmak çok önemlidir. Burada gudde hastalarının şikayetleri belki çok olabilir Ramazan ayında. Buna çok dikkat etmeleri lazım. Tiroksin ilacı dediğimiz tabii ki de onları kullandıkları zaman. Burada bir tahlil yapmaları lazım. on beş gün sonra, Ramazan'dan on beş gün sonra bu tahlili yapmaları lazım. Ya da herhangi bir vakitte kendilerini iyi hissettikleri zaman bu tahlile göre o ilacın dozunu ayarlamak lazım. Yani bizim cür'a dediğimiz olabilir, değişilebilir cür'aları tabii doktordan birlikte nasihatı almak üzere. İkinci hastalık da çok önemli, şeker hastalığı. Şeker hastalığında çok ilaçlar vardı. Birinci ilaçtan bahsedeceğim, bizim metformin dediğimiz o ilaç. E, bizde insanlar müsaade sükker diyorlar özüne. Yani şekeri dengelemek için kullanılan, yardımcı olan dengeleməyə şekeri e, kan hücrelerinde. Burada çok önemlidir, bu ilacı kullandığımız zaman fark etmez, ister yemek arasında kullanmak ya da yemekten sonra da olabilir. Ama yemek arasında, yani yemek yiyip o ilacı kullanıp yemeğe devam etmek iftar vaktinde çok önemlidir. Bu da bizde bazen fazla kilolarda kaybetmeye neden olabilir. Ama hiçbir şekilde sıkıntısı yoktur Ramazan ayında kullanmakta. Gəldik ikinci tür şeker ilaçlarında. O ilaçlar da şekeri düşürmek için kullanılan, yani şekeri az etmek için kan hücrelerinde. O ilaçları en önemli vakit iftardan önce, yani iftar olduğu zaman alıp ondan sonra yarım saat bekleyip yemek yemek ya da aynı zamanda alıp direkt yemek yemek de çok da faydası vardı. Çünkü sühürden önce kullanırsak kan şekerimiz düşebilir. Burada da bize sıkıntıya sokabilir. O vakit en iyi iftardan e, okulduğu zaman, azan okuduğu zaman o ilacı alıp ondan sonra yemeğimize devam edebiliriz.
Gəldik insülin türlərinə. Burada çox önəmli və həssas bir nokta vardı. İnsülin çox təhlükəli olabilir. Bizdə hipoglisemiya ya da şeker e, düşməsine neden olabilir. Bu da çox ciddi bir rahatsızlıq olabilir. İnsülinde bizde tabii ki de çok türleri vardı. En önemlisi de e, Mixtard dediğimiz ya da bu e, çok insanlar bildiği Habit diğer özüne. Burada bunu kullandıkları zaman en önemli, eğer iki defa kullanırsalar özünü, büyük cür'anı, büyük dozajını e, iftarda, küçük dozajını da sühürde kullanmakları lazım. Diğer türlü over kullandıkları insülinleri bir doktora danışmalarında fayda vardı. Çünkü ciddi bir şekilde e, rahatsızlık yapabilir. Diğer türlü geldik ki bazı iğneler kullanmağa Ramazan ayında. Tabii bazı iğneler e, antibiyotik kimin mesela bizim işte iltihabat için kullandığımız ya da farklı hastalıklarda bunlarda hiçbir sıkıntı yoktu. Kullanabilirik oruçken de tabii ki de. E, önemli ki bunlarda vitamin vesaire olmaması lazım. Glukoz kimin, müğaddiler kimin bunlar e, Ramazan ayında oruçken kullanabilmərik bunları. Oruçtan sonra daha iyi olabilir. Diğer türlü hastalık da zaht hastalığıdır. Zaht hastalığı da çok önemlidir Ramazan ayında. Birinci e, ilaç türü o da içinde müderrir olan, yani bizim e, suları vücuttan dışarıya atmak yolunda yardımcı olan ilaçlar. Or orada en önemlisi iftar zamanında kullanması. Çünkü çok su içmemiz gerek, ondan sonra sühür vaktinde kullanırsak çok sıkıntıya geçeriz. Bu da çok önemli noktadır. Diğer türlü de kalp yetmezsizliği, yani bizim feşel, e, kalp ya da feşel kilevi dediğimiz hastalıklar, böbrek yetmezliği. Bunlar da ciddi bir şekilde doktora gidip onlara e, danışmaları lazım ya da yakın bir zamanda jalta geçiripseler, yani beyin kanaması ya da kalp krizi geçiripseler, gidip doktora danışmalarında fayda var. Çünkü belki ilacı kullanamayabilirler. Diğer türlü aspirin ilacı da çok önemlidir. Burada biz de illaki yemekten sonra kullanmasını tavsiye ederiz. Aspirin ilacını yemekten sonra kullanmasında fayda var. Çünkü mide kanaması yapabilir bize eğer boş karnına ya da e, aç karnına aldığımız zaman tabii ki de. Kronik kullanılan aspirin ilacı bizim bildiğimiz üzere kanı doydurucu ilaçlar tabii ki de çok önemlidir. Burada aspirin olabilir, diğer türlü klopidogrel dediğimiz e, o ilaçları bazen insanlarda e, kanları çok fazla yoğun oldukları zaman kullanırlar bunu ya da bazen kalp krizi geçiripler ondan önce. Bu ilaçları illaki yemekten sonra kullanmakta fayda var. Çünkü aspirin gibi ilaçları kullandığımız zaman yemekten önce bizde yani mide kanaması yapabilir. Bu da çok tehlikeli bir durumdu. O yüzden bunu e, çok önemli ki iftardan sonra kullanmak. Diğer ilaçlara gelirken e, antibiyotik ilaçları bazen doktor bize antibiyotik üç yani üç kere yazacaktı. Bazen iki defa, bazen bir defa. Tabi antibiyotiğe göre değişir. Geldik bu üç defa yazan ilaçlara. Burada çok önemli doktora diyen ki biz oruç tuturuq Ramazan ayında, bu ilacı bizim için değişse, muadilin yazsa, aynı e, etkiyi veren ilacı. Orada şu vakit kullanabildiğimiz ilaç, yani mesela sühürden sonra bir de iftardan sonra kullanabildiğimiz on iki saat olması lazım arasında.
Diğer türlü ilaçlar bir zaman alındığı yirmi dört saat içinde kullandığımız ilaçlar, bunları da iki saat yemekten sonra ya da iki saat yemekten önce kullanması lazım. O da iftardan sonra kullanması lazım. Çünkü ondan sonra bol, bol su içmemiz lazım. Burada antibiyotikleri kullandığımız zaman, yani iltihap ilaçları bildiğiniz üzere antibakteriyelleri su bol içmediğimiz zaman mideye yapışabilir. Burada bize sıkıntı, çok ciddi sıkıntılar yapabilir bizde. Cer dediğimiz yani midenin reflü haline gelebilir. Burada bizde e, bazı ilaçlar vardı kalp yetmezliği için. Kalp ilaçları bazen ödem arttırıcı, yani e, ayağımızda şişkinlik olduğu zaman, bazen e, diğer türlü sıkıntılar olduğu zaman burada bizde oruç tuturken illaki tahlil yapmamız lazım Ramazan ayında. Bazı tahliller çok önemlidir. Bunu da e, konuşacağız diğer bölümlerde tabii ki de çok önemlidir. E, diğer türlü ilaçlardan bahsedeceğim sizlere. O da bizim iştah açıcı ilaçlar. Yani bazı insanlar e, iştah isteri e, şişmanlasın, daha fazla kilo alsın. Bunu Ramazan ayında hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz. Çünkü e, ciddi anlamda sıkıntı yapabilir bizim beyin e, hücrelerine. Zaten iştah açıcı, yani bizim müşahede ettiğimiz ilaçlar, bunları e, ister Ramazan ayında ister Ramazan ayında olmasa da kullanmakta çok fazla zarar vardı bize. Çünkü insan en doğal yolda sporla yapabilir. Şimdi spora gelelim. Spor ne, ne zaman yapması lazım? E, oruç tutarken eğer kilo kaybetmek istiyorsak sporu en önemlisi iftardan bir saat önce yapmamız lazım. İftara kadar bir saat bir spor yapabiliriz. Ama kilo almak istiyorsak spor yapmaktan bunda iftardan iki saat sonra yapmamız lazım. Çünkü e, orada yemekleri iyi bir şekilde sindirim sistemine anıp ve çok e, hafif bir şekilde o sporumuzu yapabiliriz. Çok teşekkür ederim bizleri dinlediğiniz için. Gelecek programda farklı bir nasihat sizlerle birlikte olacaktı ve farklı bir doktor misafirimiz bizlerle birlikte olacaktı. Sağlıklı kalın.